Sayın Arık.
İç Anadolu'nun en önemli sanayi ve ticaret merkezlerinden biri. Kentimizde 38.945 gelirler vergisi mükellefi ve 13.959 kurumlar vergisi mükellefi bulunuyor. Buna rağmen Kayseri Vergi Denetim Başkanlığı Konya'ya bağlandı. Kayserilerin tepkisine neden olan bu durumun ardından MÜSİAD, Maliye Bakanlığı'nı ve iktidarın kentini değil de kendisini düşünen milletvekillerini ziyaret ederek başkanlığın yeniden Kayseri'ye alınmasını talep etti. Peki ne oldu biliyor musunuz? Kayserilerin aklıyla dalga geçercesine Vergi Denetim Başkanlığı Konya'dan alınarak bu kez de Ankara'ya bağlandı. Kayserili hemşerilerime ve özellikle de çay içmeye beklediğim MÜSİAD yönetimine sesleniyorum. İnsanın aklıyla dalga geçen bu zulüm düzeninin sizi dinliyormuş gibi yapıp bildiğini okuyan bu kibir abidelerinin sonu geldi. Emin olun ki halkın iktidarında halka rağmen hiçbir adım atılmayacak. Teşekkür ederim.